Herkese merhaba. nokta net'le uğraşanlar için harika bir konumuz var bugün. Kendi bilgisayarınızda tamamen size özel, yerel bir yapay zeka sohbet botu nasıl yapılır? Gelin ona bakalım. Yani verilerinizin kontrolü tamamen sizdeyken yapay zekanın nimetlerinden nasıl faydalanırız? İşte bunu adım adım göreceğiz. Şöyle bir düşünün. Yapay zeka ile bir şeyler geliştirirken hepimizin aklına takılan o iki büyük soru var, değil mi? Birincisi, sürekli artan A P I maliyetleri. İkincisi ve belki daha önemlisi, hassas verilerimizi alıp başka şirketlerin sunucularına gönderme konusu. İşte bu endişeler çoğu zaman projelerin önünde kocaman bir duvara dönüşüyor. Ama merak etmeyin, bugün o duvarı nasıl yıkacağımızı konuşacağız. Peki çözüm ne o zaman? Çözüm aslında çok basit. Yapay zeka modellerini alıp doğrudan kendi makinamızda çalıştırmak. İşte bu bölümde bu yaklaşımın neden tam anlamıyla bir game changer olduğunu, yani oyunun kurallarını nasıl değiştirdiğini ve size ne gibi inanılmaz avantajlar sağladığını göreceğiz. Bakın, faydaları o kadar net ve güçlü ki, birincisi ve en önemlisi tam veri gizliliği. Bütün verileriniz sizin bilgisayarınızda kalıyor, hiçbir yere gitmiyor. Nokta. İkincisi sıfır A P I maliyeti. Evet, yanlış duymadınız. O sürekli gelen kabaran faturalara elveda diyebilirsiniz. Ve son olarak tam kontrol sizde. Hangi modeli kullanacağınızdan nasıl çalışacağına kadar her şeye siz karar veriyorsunuz. Bu da size muazzam bir esneklik sağlıyor. Tamam, harika. Fikir çok güzel de nasıl yapacağız? İşte şimdi işin en keyifli kısmına geliyoruz. Bu sohbet botunu hayata geçirmek için ihtiyacımız olan araçlara, yani alet çantamıza şöyle bir bakalım. Gözünüz korkmasın, liste gerçekten çok basit. Şimdi toplamda dört temel parçaya ihtiyacımız var. Birincisi Ollama. Bu yapay zeka modellerini yerel olarak çalıştıran motorumuz gibi düşünün. İkincisi kullanacağımız modelin kendisi, yani beyni. Biz bugün küçük ama çok yetenekli Llama üç nokta bir sekiz B modelini kullanacağız. Üçüncüsü, zaten evimizde gibi hissettiğimiz geliştirme ortamımız, nokta net ve Visual Studio. Ve son olarak dördüncüsü, bütün bu parçaları birbirine bağlayan sihirli köprü, nokta net ve Ollama'yı konuşturan OllamaSharp kütüphanesi. İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor çünkü bu botu yapmak için tek bir doğru yol yok. Aslında önümüzde iki farklı yol, iki farklı strateji var. İkisinin de kendine göre artıları, eksileri var. Gelin şimdi bu iki yaklaşımı bir masaya yatıralım. İlk yolumuz, en kestirme olanı, doğrudan OllamaSharp kullanmak. Eğer amacınız ben sadece Ollama kullanacağım, başka bir şeyle işim yok ve bunu en hızlı şekilde yapmak istiyorum ise aradığınız yol kesinlikle bu. En basit, en pratik seçenek.
Süreç gerçekten çocuk oyuncağı. Sadece dört adımdan bahsediyoruz. Bir konsol projesi aç, NuGet'tan OllamaSharp paketini yükle, birkaç satır kodunu yaz ve çalıştır. Bitti. Bu kadar. İşte bu yaklaşımın kalbi tam olarak bu tek satır kodda atıyor. Var chat eşittir new chat Ollama client. Burada ne yapıyoruz? Doğrudan somut bir chat nesnesi yaratıyoruz ve bu nesne tamamen Ollama'ya özel. Yani bütün iletişim direkt olarak Ollama ile kuruluyor. Bu da işleri inanılmaz basitleştiriyor. Bu yöntemin en sevdiğim yanlarından biri de bu. Konuşma geçmişini, yani kim ne dedi, ne cevap aldı, bunları sizin takip etmenize hiç gerek kalmıyor. Chat sınıfı bütün bu muhabbeti sizin yerinize hafızasında tutuyor ve sohbetin bağlamını hiç kaybetmiyor. Bu geliştirici olarak bizim omzumuzdan gerçekten büyük bir yük alıyor. Gelelim ikinci yola. Bu daha esnek, daha profesyonel ve kesinlikle geleceğe yatırım yapan bir yaklaşım. Yani Microsoft'un soyutlama katmanlarını kullandığımız yol. Eğer projenizin ileride büyüme potansiyeli varsa bu yolu dikkatle dinleyin. Bakın, ilk adımlar birebir aynı. Yine bir konsol projesi açıyoruz. Yine OllamaSharp paketini yüklüyoruz. Neden? Çünkü bu paket zaten Microsoft'un soyutlama katmanlarında içinde barındırıyor. Asıl sihir, asıl fark kodun kendisinde. Birazdan göreceğiz. İşte geldik en kritik noktaya. Bu slide çok önemli çünkü koddaki küçücük bir değişikliğin aslında felsefede ne kadar devasa bir fark yarattığını gösteriyor. Solda ne vardı? Ollama'ya özel, somut bir chat sınıfı. Sağda ise ne var? iChatClient diye genel bir arayüz, bir interface. Yani artık belirli bir markaya değil, genel bir konsepte bağlıyız. Tabii bu esnekliğin, bu özgürlüğün bir bedeli var, sorumluluk. Bu yöntemde konuşma geçmişini biz yönetiyoruz. Yani kullanıcının her mesajını, yapay zekanın her cevabını bir listeye kendimiz eklememiz gerekiyor. Evet, bu biraz daha fazla kod demek ama karşılığında kazandığımız kontrol ve taşınabilirlik paha biçilemez. Ve işte bu yaklaşımın en büyük ödülü, büyük ikramiye tam olarak bu. Kodunuz artık belirli bir yapay zeka sağlayıcısına göbekten bağlı değil. Yarın öbür gün dediniz ki ben artık Ollama değil de OpenAI kullanmak istiyorum veya Azure'a geçeceğim. Hiç sorun değil. Tek yapmanız gereken o tek satırı değiştirmek, bütün ana sohbet mantığınız zerre kadar oynamadan çalışmaya devam eder. Bu iki yol arasındaki farkı kafanızda daha da netleştirmek için gelin size çok basit ama çok etkili bir benzetme yapayım. Bu analoji projeniz için hangi yolun doğru olduğunu seçmenize kesinlikle yardımcı olacak. İşte olay tam olarak bu. Aradaki farkı bundan daha iyi hiçbir şey özetleyemezdi. Doğrudan OllamaSharp kullanmak, telefonunuzla birlikte kutudan çıkan o orijinal şarj aleti gibidir. Sadece o telefon için yapılmıştır, işini mükemmel yapar, hızlı ve basittir. Microsoft'un esnek yolu ise günümüzdeki o evrensel U S B C şarj aleti gibi. Bugün telefonunuzu, yarın kulaklığınızı, öbür gün laptopunuzu şarj edersiniz. Esnektir, her kapıyı açar ve geleceğe dönüktür.
Süper. Artık iki yolu da avantajları ve dezavantajlarıyla biliyoruz. Şimdi gelin öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve kendi projeniz için doğru kararı nasıl verebilirsiniz ona bakalım. Peki hangi yolu seçmelisiniz? Cevap aslında çok basit. Eğer hızlıca bir prototip yapıyorsanız veya geliştirdiğiniz şeyin hayatı boyunca sadece OmniLlama ile çalışacağından eminseniz, hiç düşünmeyin, doğrudan yolu seçin. Ama benim yazdığım kod uzun ömürlü olsun, yarın başka yapay zeka sağlayıcılarıyla da çalışabilsin, esnek olsun diyorsanız, o zaman esnek yol sizin için kesinlikle çok daha akıllıca bir yatırımdır. Her şey dönüp dolaşıp bu tek cümleye geliyor aslında. Seçiminiz projenizin ihtiyacına bağlı. Size tek bir işi mükemmel yapan özel bir alet mi lazım, yoksa birçok farklı işi yapabilen evrensel bir İsviçre çakısı mı? İşte bu sorunun cevabı sizin yolunuzu belirleyecek. Ve unutmayın, bu anlattıklarımız sadece bir başlangıç. İşin daha ileri seviyeleri de var. Mesela yerel yapay zekanıza function calling, yani fonksiyon çağırma yeteneği ekleyerek ona dış dünyayla, mesela internetteki canlı verilerle konuşmasını öğretebilirsiniz. Düşünsenize, gidip güncel döviz kurunu çekip size söyleyebilir. Olasılıklar gerçekten sınırsız. İşte böyle. Artık verilerinizin kontrolü tamamen sizdeyken sıfır maliyetle kendi özel yapay zeka asistanınızı nasıl yapabileceğinizi biliyorsunuz. Şimdi asıl soru şu. Elinizdeki bu güçle siz ne yaratacaksınız? Bir sonraki projeniz ne olacak? Bence bu üzerine düşünmeye değer.